Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ekin. Bugün e, doğum günümü kutlayacağız. Doğum günümü Midpoint'te kutlayacağım arkadaşlarımla. Yine YouTube'dakiler olacak ve başka iki arkadaşım daha olacak. Umarım güzel geçer yani. Şu anda işte gidiyoruz oraya doğru. Birkaç tane fotoğraf çekeceğim onun öncesinde ve daha sonrasında size gösteririm. Çok teşekkür ediyorum Okan Bey. Okan, Okan Bey.
Okan Bey. Hiç bu kadar resmi olmamıştı aramızda. Aramızda görüntüsünü al, bana yakınlaştır iyice.
Ve patlayan balonumun tek kalanı yani.
<laughs> sekiz.
Şimdi biz Midpoint'e geldik. Ee, balon, yani bir sürü fotoğraf çektim. Fotoğrafları atarım büyük ihtimalle zaten. Hatta evet, pastayı aldıktan sonra e, balonu patladı.
Bak fotoğrafında da olur hatta.
Nazar değdi gerçekten.
<laughs>
Ve sadece şurada göstereyim. Yukarıda kalan sekiz balonum kaldı.
sekiz. Ekin sekiz yaşına girdi. on sekiz yaşına değil.
Evet, ben sekiz yaşına girdim. Şu anda şuraya bakıyorum. O yüzden öyle yani. Şimdi evet, şimdi birkaç
Sen de benim gibi kendini izliyor musun? Ben sadece kendimi izliyorum. Herkese yeniden merhaba.
Merhaba.
<laughs> Kanalıma tekrar hoş geldin.
arkadaşlar Can da geldi. Şu an burada.
Evet.
İşte kamera olunca ben.
Hemen geri göster şurada.
Sınıra kadar zoom at.
<laughs> Ne?
Geri göster, geri göster.
Onu gösterdim.
Göster.
Onu göster. Onun de devri kapandı.
Yok bir.
Biz üzerine konuştuk. Onun eskidi o konu.
<laughs>
Evet.
Arkadaşlar gerçekten o kadar çok insan arkadaşım var ki mesela şu Özlem, şu Ayşe, şu, şu Fatma, evet.
Ayten, Nurten, Sevil diye devam ediyor.
Şurada Ali var, evet.
Bu tarafta Ali, Ahmet, Hüsamettin ve Küçük Osman.
<laughs>
Hepsini dizdik öyle. Bu da ben.
Çok çok e, arkadaşımız var şu an yanımızda. Çok kalabalığız, dinleyemiyorum şu an sesini. <laughs>
Kayıtta mı şu an video?
İşte e, oturduk şu anda.
Dur gözlükten bakacağım.
Merhaba, ben Volga.
Şey, <laughs> evet şu an Volga da geldi ve e, arkadaşlar herkes bana şal alıyor. <laughs>
Evet, daha önce Ekin'de olan bir hediyenin aynısını almışım.
Bir ben imkansız oynadım galiba, değil mi canım?
Evet, arkadaşım almıştı bir tane ondan.
Ne yazık ki öyle bir şey oldu.
Olsun, buraya bak.
iki bin on yedi şal koleksiyonu videosu.
Tamam, buraya bakıyorum.
Hayır, ekran da sana dönük değil. Neden oraya bakıyorsun ben onu da anlamadım.
İşte bir durun ya. Şunları çeksene şunu.
En sevdiğin şey video çekmek olsun.
<laughs> Ne diyorsun? Salakta mı yapıyorsun?
Tamam.
Arkadaşlar şu an Şevval'le Eki de geldi. Burada oturuyoruz, birazdan yemek yiyeceğiz. <laughs>
Sonunda yemek yiyeceğiz gerçekten. Açlıktan birini yedim ya. <laughs> Şurada, şurada bir arkadaş vardı artık yok. O kadar çok acıktım ki onu yedim. Açlıktan ölüyorum.
Aa, neden?
Bugün mü geldi?
Antalya nerede?
Orada yaşıyorsun normal.
Ha okul.
Bir şey değil mi? Ekmek zeytinliymiş.
Oha.
Ha şeyde dönem ortası.
Şu tada bakmalısın.
Bakarım. Şu anda Okan'la Yağmur fotoğraf çekiliyor ve Yağmur da geldi. Yağmur bayağıdır yoktu arkadaşlar gerçekten.
Evet,
Ve son,
İnsan yüzü
nihayet.
sonunda...
görmüyordu.
Peki neden iPhone, Peki neden iPhone yedini gösteriyorsun?
Nihayet. Şu an kamera görünce heyecanlandım yani.
Peki neden?
Hayır. Fotoğrafı gösterdim.
Çak.
Seni çok seviyoruz Ekin. Şu an burnum tıkalı.
Suya alerji.
İğrenç çıkıyor sesim.
Arkadaş.
Bunu da kes, bunu da kes.
Ay saçmalama.
Hayda.
Ee, Elif de geldi ama <laughs> gerçekten. İskender.
Artık yazmıyorsun bana yok.
<laughs> Özgün, Özgün. Sen, sen de gözüküyorsun. Çıktın.
Beşinci yaşlı kutlu olsun. Beş tane. Biri sorumlu kendi kendine.
Ekin hadi.
yüz K olayım.
Yüz K alayım. <laughs>
Aklıma bir yılbaşı dileği geldi Özgün. Bence ben alkışladım. Alkışladım.
Yüz K alayım.
Özgün, yılbaşı dileği deyince aklıma bir dilek geldi. Ne? İnşallah. Arkadaşlar buradan sonra masadaki herkese sesleniyorum.
Ne yok? Ben de A P kullanmıyorum ki.
İşte kızıyorduk ama çok.
Zaten öyle.
Evet.
altmış liralık pasta.
Yanlışlıkla videolarınızı açıyorum.
Muhteşem olmuş. <laughs> Afiyet olsun.
Gerçekten.
Sizin pastanızdan yemek istedim.
<laughs> Yok, afiyet olsun tabii.
Çekelim mi bir fotoğraf?
Sonra alalım ya yemekten sonra. Ya da şimdi mi olsa? Noel Baba.
Acaba bugün Noel Baba'dan ne istesem bakış?
<laughs> Burada kızlar gidiyor şu anda.
Çağrı gidiyor, kırılmadık yer mi bıraktı?
Tamam, bay bay.
Şey, ha. Pinyata değil.
Çek şu elini.
Takip ediyorum ya.
Şok şok şok. Özgün Sert yaladı.
Ay saçlarım çok tatlı oldu ya.
Videonun videonun başlığı Özgün Sert yaladı.
Şarjın az biliyorsun değil mi?
<laughs>
Evet.
Kapatamayabilirsin. Kapanışı çekme hadi.
Evet arkadaşlar.
Herkese yeniden merhaba. Ben Okan. Ekin'in kanalına tekrardan hoş geldiniz.
Ekin buraları kesecek.
Nasıl kendini ez- izlemiyorsun? Hadi hadi. Trolleyin.
Arkadaşlar, e, arkadaşlar.
Videoda izleyecek.
Özgün hiç öne gelmedi ve çekemiyorsun.
Doğum günüm böyleydi. Artık bilmiyorum nasıl bir vlog çıkacak ortaya ama çok eğlendim gerçekten. İyi ki arkadaşlarım yanımda. Gelmeyenlere çok teşekkür ederim.
Şu an bulanık olmasa keşke.
Gelmeyenlere çok düşeceğim ben şimdi.
Ben de Ekin kendi kafası. Şu
Gel,
Şu an
an kol kası
gel,
düşüyorum.
çalışıyorum.
netler misin?
Piyasalarla bir
Net, Bir daha.
Bir, bir kere daha netle.
Düşüreceksin o kamerayı var ya.
Ben, ben düşeceğim şimdi.
Oradan netlemiyor ki. Heh, tamam netledi.
Tamam, şimdiden tamam. Ee, neyse doğum günü videom bu kadardı.
Evet.
Herkese çok teşekkür ederim gelen arkadaşlarım. Gerçekten hepsini çok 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 seviyorum.
İyi ki doğdun. İyi ki doğdun.
Ya benim gıdım çıkıyor ama.
Ya saçmalama dur bir.
Ben, ben bitirebilir miyim bu sefer?
Hadi artık ya, hadi artık.
Evet, ne diyoruz arkadaşlar? En kısa zaman en doğru zamandır. En kısa zamanda görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Özgün'e sarılırken biraz çeker misin?
Tamam. Tamam. Hadi hepimiz yapıyoruz.
Best hanım ever.
Bay bay.
Take myself somewhere far, somewhere new. I can't feel you. What am I supposed to do? I won't look back on things that don't look my way. Time has made me change, it won't let me stay. Why should I care when you absolutely never did? Don't you know that love, it works both ways?
You
Take myself somewhere far, somewhere new. I can't feel you. What am I supposed to do? I won't look back on things that don't look my way. Time has made me change, it won't let me stay. Why should I care when you absolutely never did? Don't you know that love, it works both ways? You can't go.